82'ye geliyorum. İsrail'in Lübnan'ı işgali.
Evet, 1982 Mayıs sonu ben Paris'te Sipa Press'te çalışıyorum.
Evet.
Çok yakın arkadaşım var, Reza Degati. Kendisi National Geographic'in en iyi fotoğrafçılarından biri.
Evet.
Reza dedi ki ben dedi Lübnan'a gidiyorum Coşkun dedi. Ne için dedi, İsrail saldıracak dedi. Haber aldım. İsrail ordusu saldıracak. Ben de geleyim dedim. Git dedi Gökşin'le konuş, Gökşin Sipahioğlu'yla. Gökşin abiye gittim. Dedi ki vallahi senin aynı tarihlerde Süha Özgermi'nin İzmir'de Miss Universe diye bir güzellik yarışması var. Onu takip etmen lazım dedi. Ben de dedim ki abi takip etmezsem ne olur? Hemen böyle bir kağıdı uzattı bana. İstifanı yaz dedi.
Ha.
Ben istifamı yazdım Sipa Press'ten. Staff fotoğrafçı Coşkun Aral ayrıldı. Gökşin abi beni yanına çağırdı. Alnımdan öptü. Aferin dedi. Yapman gerekeni yaptın dedi. Bana Beyrut'a gidiş biletimi aldı. Ben Beyrut'a uçtum ama uçak Beyrut'a inemedi. Havaalanında turu attı. Larnaka'ya indi.
Oo.
Düşünebiliyor musun? Yıl 1982. Larnaka Havaalanı'na bir dolu uçak gazeteci iniyor. Sıra bana geldiğinde böyle pasaportuma bakıyorlar. Bana bakıyorlar. Hemen telsizler çalışıyor. Beni aldılar, enterne ettiler. Niye geldin casus diye. Neyse bir sorgulama. Bir gece bir iskemle üzerinde bekledim. Ertesi sabah beni bir şeyle gemiye bindirdiler. Bir Ermeni gemisi. Onunla Cunye limanına gönderdiler.
Ha, yakın. Yakın.
Gitti karşı, yani 6-7 saat sürüyor ama yakın. Neyse indim. Beyrut'a bir gittim. Reza'yı arıyorum. Meşhur bir otel var. Commodore Oteli. Şu anda Swiss Otel. Oraya bir gittim. Dünyanın en baba fotoğrafçıları. Düşün kim var mesela senin tanıyacağın. Donald McQueen orada mesela. Catherine Leroy. Eddie Adams meşhur. O Viet Cong'u çeken adam. Hepsi orada. Otele sordum resepsiyonda oda var mı? Yok dediler. Kaç para dedim? 700 dolardan başlıyor dediler. Ulan benim cebimde 500 dolar var. Reza'yı soruşturdum. Bizim Reza. Dediler ki 3 blok ötede bir Filistinlinin şantiyesinde yatıyor. Sabah da çok erken saat. Gittim ben, baktım Reza daha yeni işte çayını koymuş. Mişel'e gidecekmiş. Su bulmuş bir yerden çay yapıyor. İşte bir de onların böyle kuru ekmekleri var. Kâk derler Lübnanların. Almış. Coşkun dedi koy dedi sen de buraya bir uyku tulumu atla beraber yatarız dedi. Biz iki günümüzü Commodora 400 metre ötede bir inşaatın işte 3. katında bir sıvanmamış biriketler arasında geçirdik ama gündüzleyin çalışıyoruz. Üçüncü günüm Reza yok. Gelmiyor, merak ettim. Otele de gidip bakıyorum ne oluyor ne bitiyor diye. Ama bu arada dışarıda korkunç bombardıman var. Yani gece gündüz olmuş. Böyle gündüz gece olmuş. Hiç karıştırıyorsun. Bir anda gecenin bir saatinde ortalık bembeyaz. Adamlar havai fişekleri atıyorlar böyle. Bombalanacak yerleri aydınlatsın diye. Paraşütle atılan böyle ışıldaklar. Bir baktım Reza geldi kanlar içinde. Elinden yaralanmış, yüzünde yaralanmış falan. Coşkun dedi, büyük fotoğraf çektim dedi. Ne çektin dedim. Uzay dedi. Hemen deniz kıyısında Ravşa'dan aşağı inerken İsrailler tank saldırısına girişmişler. Emel milisleri, işte Şiiler, RPG ile bir tankı etkisiz hale getirip içinden İsrail askerlerini çıkarıp poz vermişler. Reza bunu çekti. Sonra Reza aldı bunları. Bir filmin, bir kaset filmin ülke dışına çıkarılma maliyetinin 10 bin dolar olduğu bir ortamda Reza gidiyor. İşte orada o zamanlar John Hogland diye bir gazeteci Black Star Ajansı'nda çalışıyor ama hem Newsweek'in hem Time'ın shipping işlerini o yapıyor. Bilen Abdül diye bir herif var. Bu trafiği sağlıyor. Beyrut'tan Ürdün'e o abuk subuk yollardan kaçak arabayla film taşıyorlar. Salt gazetecilerin değil. Bir de ABC, CBS gibi televizyon kanalları var. Onların da kasetlerini. Neyse Reza'nın kaseti gönderildi. Reza 2 gün sonra Newsweek adına, çünkü Newsweek'e kapak oldu fotoğrafı, Commodore'a yerleşti ama küçücük bir oda vermişler. Ben sadece duş almak için gidiyordum. Ben yine inşaatta devam ediyorum ama tek başımayım.
Ha iyi bak.
Sonra Sadri diye bir Cezayirli çocuk geldi. O zamanlar Fransa'da Gama'ya çalışıyormuş. O da inşaatta Reza'nın bulunduğu yere yerleşti. İnanılmaz bir bombardıman. Bir tarafta denizden, diğer tarafta havadan o 150'lik toplar var İsrail'den gönderdi ama ard arda bizim bölgeye ateş etmiyorlar ama Hamra'nın ucuna doğru her yer zifiri karanlık ve binalar yıkılıyor. Ama asıl yıkım Sabra bölgesi, o Arap Üniversitesi'nin bulunduğu bölge, çünkü FKÖ'nün bölgesi orası yerle bir edilmiş. Ben de çıktım, makinemi aldım. Bir anda baktım şeye yaklaştığımız yer, o Burcul Mur dedikleri tamamlanmayan bir gökdelenleri var. Oraya yaklaştığım zaman binalar çökmeye başladı. Ve şoktan kendimi bir anda böyle bir kum yığının içinde gördüm. Toparlandım. Bir kadın elinde bebeğiyle koşuyor. Arkadan silahlı adamlar da koşmaya başladı. Elimde F2 Nikon patır patır çekmeye başladım.
Artık ne çektim bilmiyorum. Daha filmi görmek imkanım yok. Hemen Commodore'a gittim. Reza dedim, çok güzel fotoğraflar var. Gel yollayalım dedi. Yine John Hogland'a gittik. John Hogland dedi, ben dedi yollamam dedi tanımadığım fotoğrafçıların. Ya dedi bu Sipa'nın fotoğrafçısı Black Star'la çalışıyor. Adam kabul etmeyince Reza bayağı böyle bizim İran Türk dayanışması, seni mahvederim dedi. Burada yaşatmam dedi. Zarfı açtı. Benim filmi içine koydu. Gönderdik. John Hogland'ın da kim olduğunu sana söyleyeyim. Salvador filminde ölümü konu edilen fotoğrafçı.
Of abi.
Aa, evet, hatırladın mı?
Aa.
Sarışın koca kafa.
Evet, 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 evet.
Aynen işte o John Hogland.
O öldürülünce işte
Aa.
İşte hani
işte.
Evet.
aynen işte şeyde abi benim film gitti.
Aa.
Ben yine tabii inşaatta devam ediyorum. Reza'nın oraya gelip işte oradan buradan toplama, sabah kahvaltısında sandviçleri hazırlıyoruz. Mişel'e getiriyorum suyu, çay yapıyoruz falan. Akşamleyin bir de boş bir havuzu var Commodore'un. Sürekli silah sesi taklidi yapan bir papağanı var. Sonradan vurdular. Böyle havan düşüşünü yapar diye patlamayı falan verir kendi efektleriyle, papağan efektiyle falan. O bayağı ciddi haber olmuştu o papağan. Neyse o havuzun kıyısında ben Reza oturuyoruz. Donald McQueen geldi. Who's Aral dedi. Ben de böyle bir şey mi yaptım falan dedim. Ulan dünyanın en büyük fotoğrafçısı Sir. Bayağı kraliçe sörlük vermiş. Kıbrıs Savaşı'nı en iyi çeken adam Donald McQueen. Kitapları var. Yani Türkiye'nin değerlendirmediği bir adam ama şu anda bir arkeoloji kitabı yaptı Türkiye'de. 80 küsur yaşında. Dedi senin yüzünden dedi ben dedi Time'a kapak olacaktım ama senin fotoğraf kapak oldu dedi.
Ha.
Ve elinde böyle grapon kağıdı gibi bir telefoto.
Hı.
Neredeyse o boş havuza düşecektim.
Ay canım.
Bir baktım şampanya getirdi. Yanında dedi kitapçı var dedi. Git kitabımı al dedi. Filistin kitabı. Sabahleyin sana bir şey yazacağım dedi. Sabahleyin kalktım, ilk işim Donald McQueen kitabı yazdı. Neyse. Ben bu savaşı işte 3,5 ay durmaksızın izledim. Reza ile beraber. Reza gitti geldi. Tabii Sabra Şatila katliamından bir gün önce ülke hasretim ağır bastı. Gittim ama işte cesetler daha kaldırılmadan geri döndüm. O dönemde Arafat'la sürekli bir ilişkimiz var. Çünkü Arafat'la bana tanıştıran kişi kim biliyor musun? Cengiz abi. Nasıl tanıştık? Onu anlatayım. Hatırlarsınız 78'de Mısır elçiliğine Filistinler bir baskın düzenlediler.
Evet.
Elçiliğin bir görevlisini, Mısır elçiliğinin bir görevlisini öldürdüler.
Evet.
Hatta birinci kattan aşağı atıldı.
Evet.
Bizler o üzeri çekmiştik.
Bir şey gitti. İçişleri Bakanımız gidip ara buldu.
Aynen. Onun üzerine o işi halletmek için ilk kez Faruk Kaddumi geldi.
Ha.
İşte FKÖ'nün dışişleri sorumlusu.
Ha.
Sonra Arafat geldi. İşte Arafat geldiğinde abi Cengiz abinin yakın dostu Cengiz Cengiz diye. Ben de sen Cengiz abi dedim, bana tanıştıracaksın dedim. Senin her keresinde Cengiz'in adamı geldi diyordu bana. Arafat'a gittiğimde.
Ha.
Cengiz nasıl diye. Tanıştım ve dedim ki bizim Çandar.
Cengiz bizim. Enteresan bir adam biliyor musun?
Abi müthiş çevresi olan bir insan.
Kudüs'te dolaşıyorum. Davet etti beni üniversite, oradayım. Bu karşıdan geliyor. Bu kadar Filistinlinin adamı İsrail Dışişleri yetkilileriyle geliyor.
Ama o dönem ayrı. O Rabin dönemi işte.
O dönemi sana yılını söyleyeyim. 86.
Ben de oradaydım, beraberdik.
Her seni görmedim.
Beraberdik çünkü biz Leyla Halit'le röportaj yaptık bilmem neler.
Bu gelmiş. Tabii. Bu gelmiş. Ben bunu görünce artık şaşkınlıktan ulan dedim, benim haçım da sensin galiba. Via Dolorosa'nın üstündeyiz. İsa'nın haçla yürüdüğü yer.
Ben de görüntüler var. Bakacağım, mutlaka siz de varsınız orada.
Çıkarıyor. Bundan sonra yürüyoruz çarşıda. Şimdi ben soruyorum. Hel yucat kibrituna diyorum. Sus lan, öyle mi denir? Fi kibrit denir diyor. Sokak Arapçası benimsemiş. Yani bu Cengiz Çandar denen Adem, herkes kendine göre sever, sevmez, bayılır,
Aha.
Müthiş bir insan.
bayılmaz.
Müthiş.
Fakat bu herif müthiştir. Yani Orta Doğu'yu bunların gazeteciliği gibi böyle iki tane daha alimimiz olsa başka öterdik yani.
Müthiş. Orta Doğu'da yani dersen ki uzman Cengiz. Yok yok. Estağfurullah.
Ya.
Vallahi çok enteresan ha.
Ama Cengiz abinin çok var. Ben çünkü İran'da da Cengiz abiyle dolaştım. Artı biz İsrail'de beraberdik. Abi bir şey anlatacağım. Çok mesela ilginçtir. İsrail'de Cengiz abi arabayı kullanıyor. Biz seçimlere gideceğiz. Sizin de olduğunuz zaman işte. Önümüzdeki arabaya bir çocuk molotof kokteyli attı. Böyle alevler içinde.
Oo.
Abi dedim arabayı çek dedim. Hemen şarampole indirdi. Ben kamerayı aldım. Bir tarafta fotoğraf makinem, diğer tarafta kamera. Çekmeye başladım. Ulan dedim, bir de Mehmet Ali Birand'da çalışıyoruz ikimiz de. Rahmetli Birand 32. gün program yapacağız. Çünkü 250 dolar para veriyor bize. Para yok. Tek kaynağımız o. Bir de ben SIPA'da fotoğraflar satılırsa diye bekleyeceğim. Abi harika dedim. Cengiz abi otele döndü. Ben gittim, bu medya araştırma merkezi var. Çünkü filmleri yıkatıp gösterdikten sonra gönderiliyor. Orada da bizim bir Fransız gazeteci duruyor. Dedi ki Aral dedi, şimdiye kadar hiçbir fotoğrafını engellemek istemedim görüntünü ama bunların hepsine el koyuyoruz. Niye?
Ne?
İsrailli gizli servis ve savaşçı askeri mağdur gösteremezsin.
Hani vurulmuş hali, yaralı hali, mağdur halini gösteremezsin dedi. O yüzden şu 7 Ekim olayı benim için, hani Fransızlar derler ya, lüş.
Hı hı. Evet yani
Hep soru işaretim var benim.
soru işareti var.
Hep soru işaretim.
Evet aynen.